Hepinize merhaba arkadaşlar bugün spor kartları açacağız değil mi abi?
Evet arkadaşlar bugün tadı günü ya. <laughs> Yok yok arkadaşlar bugün sporcu kartları açacağız.
Spor kart.
Evet bugün yine sporcu kartlar açacağız.
Evet. Evet.
Bugün yine iki futbolcuyu arayacağız.
Evet.
Aynı anda olasılığımızı arttırmamız lazım.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Çünkü strese giriyoruz bulamayınca.
Evet bir futbolcu olunca.
Ben ben Fransa.
O Fransa.
Tamam Fransa'dan bir isim söyle.
Diğeri ZİDANE.
O zaman ben de
Evet ZİDANE sen de
Futbolcu.
evet Ronaldo'yu sevdiğim için ve Portekiz efsanesi Luis Figo.
Portekiz'den bir isim.
ZİDANE benim sevdiğim futbol.
O zaman iki büyük efsane.
Arkadaşlar ZİDANE benim sevdiğim futbolcu arkadaşlar.
Evet Zidane'ı biz de seviyoruz.
Evet.
Figo da Cristiano Ronaldo'dan önce efsaneydi.
Figo. Bayağıdır çıkmıyor Figo'da bayağıdır çıkmıyor.
Biliyorsun bak Figo da 7 numaraydı.
Hologramda.
Real Madrid'de oynadı.
Evet.
Portekizliydi. Ronaldo'dan bir önceki kuşaktı.
Çok güzel.
O zaman bugün ne yapıyoruz?
Kart açılışına geçiyoruz.
Kart açılışına geçiyoruz.
Geçiyoruz. Evet.
Figo ve Zidane'ı arıyoruz.
Evet arkadaşlar yeni kutumuzu da açtık.
Evet yeni kutumuzu açtık. E, Hadi bakalım.
Hadi bunda bir Messi'yi de bulalım ya da şuradaki Pele'yi.
Şu peli gelse hologramlı çok güzel olur. Efsane olur.
Şu pelerin altında ne yazıyor arkadaşlar?
Şöyle yapalım. Şöyle kutular.
Evet.
Evet. Hatta şöyle.
Arkadaşlar evet kartı geç.
Dünya yıldızları.
Evet her zaman gibi dünya yıldızları.
Evet. Dünya Yıldız'dan baş... Bence Roblox'tan başlasaydınız çok iyi olurdu.
Aa, evet Roblox.
Roblox'ları çabuk bitirin. Çünkü videonun sonunda kaldığı zaman pek heyecanlı olmuyor.
Evet. Baba şu polisi arayalım. Mavi polis var ya.
Tamam. Polis arayalım. Mavi polisi arayalım bakalım.
Göbekli.
Babacığım özür dilerim dünya yıldızları açtığım için.
Önemli değil.
Önemli bir, iki, üç.
Önemli değil. Evet. Bulamadık. Hadi aynı kart ikinize de.
Evet ikimiz aynı. Şuraya koyalım.
Evet. Roblox'ta başladığımız iyi oldu.
Evet.
Çünkü Roblox sona kalınca heyecanı kalmıyor.
Evet heyecan kalmıyor. Evet.
Hadi Berk.
Ben açayım mı?
Aç bakalım.
Bir, iki, üç.
Yok bulamadın ama değişik bir kart geldi.
Tipi Petra.
Aynen.
Sana yine aynı kart çıktı.
Ama bir önceki videoda çok çıktı o polisten.
Evet biz de biliyorsunuz bir şeyi aradığımız zaman çıkmıyor.
De polis adam çık ya.
Aramıyormuş gibi yapalım. Ama polisi aramıyoruz ya. Bakalım Roblox'tan ne çıkacak.
İstediğimiz gibi.
Evet. Bir, iki, üç.
Evet.
Oh.
Oo evet.
Aa, Beckham.
Enes'cim bak şöyle yazıyı ters açarsan kartı da ters açarsın. Düz tutarak açarsan düz açarsın.
Tamam.
Evet.
Sonra da
Evet o zaman şöyle
O zaman Süper Lig, Süperler
dünya yıldızı.
Süper Lig Dünya Yıldızlarından başlayalım.
Ligi. Evet. Hadi belki sen açmıştın zaten.
Ve Bizona kart.
Ve evet Mount, Mason Mount geldi.
Messi Bo.
David Alaba geldi.
Evet.
Hemen
Messi Mod.
Ben de
aç
Benim
açıyorum
bakalım.
takımımda.
ve Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes geldi. Evet.
Arkadaşlar na, arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Tatiller nasıl? Ee, keyfiniz nasıl? Video çekiyor musunuz arkadaşlar? Kartlarla oynuyor musunuz? Okula gidiyor musunuz?
Oynuyorlar.
Evet.
Okula kart götürmüyorlar ama götürüyorlardır belki de ya.
Evet. Evet götürüyorlardır yani.
Sen götürüyormuş gibisin Enes. <laughs> Evet.
Bir, iki,
Arkadaşlar ben sizi seviyorum.
Evet, onlar da seni seviyordur.
evet biz, evet biz, bir, iki, üç, Casemiro.
Lucas Torreira gördün mü?
Lucas Torreira, Luka Modric ve Casemiro.
Ve Hernandez.
Evet. Hadi bakalım.
Evet.
Arkadaşlar Türkiye maçında e, Luka Modric vardı.
Evet ama bir şey
Evet.
İzlemeyi unutmayın.
yapamadı.
Evet.
Evet bir şey yapamadı.
Çünkü biz çok güzel oynadık.
Evet Türkiye karşısında hiçbir şey yapamaz.
Hadi bakalım. Aç bakalım Berk.
Bir, iki, üç.
Abdülkerim Bardakçı.
Oo, Abdülkerim Bardak, Bardakçı Neymar.
Neymar.
Ya bak.
Neymar ve evet.
Evet. Enes'ciğim şöyle kartı ortaya getirsen şöyle
Ya
Tamam baba.
ben zorlanmıyorum şöyle gelmek için. Evet.
Ve Fenerbahçeli Crespo.
Bakayım. Crespo.
Evet.
iki tane Galatasaraylı futbolcu çıktı.
Evet şimdi herkes açalım.
Yüzde yüz final.
Yüzde yüz final.
İnşallah Neymar çıksın.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Ronaldo. Evet.
Ronaldo.
Ya gördün mü?
Ronaldo ve evet.
Gördün mü? Gördün mü? Enes daha iyi oynuyor.
Evet Ronaldo.
Yo, şimdi kadroda iyi eğer bulamazsanız. Ronaldo'dan bir önceki kuşak Luis Figo ve Mbappe'den bir önceki kuşak ZİDANE.
Evet. ZİDANE.
U.
Evet.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Mbappe.
Mbappe, Icardi.
Icardi!
Evet.
Mbappe.
Mevcut yeni kuşakları buluyoruz ama bize ne lazım?
Evet. Eski kuşak.
ZİDANE, Figo.
Evet. Onlar.
Bizim zaman benim yani benim zamanımdaki efsaneler.
Evet.
O Messi.
Bir, iki, üç. Muhammed Salah.
Salah,
Bu
Salah.
Osimhen Talisca'ya benziyor.
Talisca'ya benz benzeyendi.
Varsa Talisca'ya göstereyim diyecektim
Evet.
Savic.
ama yok. Evet çıkarsa bir kıyaslarız bakalım.
Şimdi birinci devre.
Evet. Birinci devre.
Benim, benim bu sevdiğim kart.
Hadi bakalım.
Evet. Bir, iki, üç. Kimi?
Cengiz Ünder.
Uğurcan Çakır.
Evet Cengiz Ünder.
Uğurcan Çakır.
Evet Uğurcan Çakır.
Şimdi.
Ben hep Cengiz Ünder ağırlıklı ya.
Do- Hakikaten Cengiz Ünderler hep sana çıkıyor neredeyse.
Evet. Ama çok az çıkıyor Cengiz'inde.
Aç bakalım Berk.
Ve Francesco Francesco Totti.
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 French.
İtalyan efsanesi.
Aa, em, efsane yazıyormuş altında.
Zaten efsane.
Evet, efsane.
Evet. Bir.
Evet.
Ben açarım ve Totti.
Bize Figo lazım. Totti.
Francesco Belloni diyordu.
Evet. Figo da ZİDANE da çıksa bu muhakkak altında efsane yazacaktır.
Evet.
O.
Hadi bakalım aç.
O zaman hemen açalım.
Babacığım ben böyle renklerini seviyorum.
Evet.
Çok güzel canlı çünkü.
Evet. Bir, iki, üç. Cengiz Ünder bu sefer bana çıktı.
Oo sana da çıktı. Evet.
Jordan Fernandes çıktı.
Evet şöyle ortada.
Evet.
Gabriel Martinelli.
Şimdi hangi kart?
Şimdi süper
Süper şut.
O süper şutta çıkma ihtimali Figo'nun var.
şut. Evet Figo'nun var.
Ama Zidane'ın var mı bilmiyorum.
Evet sen aç bakalım kardeşim.
Aç bakalım. ZİDANE genelde
Bir, iki, üç.
Ve Griezmann Pedri.
o Raşit Ghezzal aç bakalım.
Ben de açıyorum ve Neymar.
Neymar.
Ya güzel pozu çıktı.
Şöyle.
Çok güzel poz çıktı. Evet. Neymar'ı bulduk, Mbappe'yi bulduk, Ronaldo'yu bulduk.
Hadi bir.
Ama Salah'ı da bulduk. Bize ne lazım?
Hı?
ZİDANE ve
ZİDANE,
ZİDANE ve
Luis Figo.
Luis Figo.
Luis Figo.
Bari bir tanesini bulalım ya.
Evet.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Hakan
Hakan
Ya ha, bak
Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu.
üçlü Brezilya, üçlü aynı takım.
Evet. Evet, üçlü Arsenal, üçlü Brezilya. Çok ilginç bir kart
Evet.
Jesus Ga.
dizilimi olmuş.
O süper e, süper şut ilginç kartlar yapıyor.
Evet.
Babacım hem üç Brezilya hem üç aynı takımda hem de Gabriel'di üçü de.
Evet.
Evet. Bir, iki, üç. İlkay Gündoğan.
İlkay Gündoğan, Barcelona,
Abu, Abu Bekir
İrfan Can.
Ebu Bekir ve Osman.
Kahveci. Can Kahveci.
Evet, İrfan Can Kahveci.
Evet, İrfan Kahveci.
İrfan Can Kahveci.
Evet, Hulk.
Evet, Hulk. Evet,
Hadi
Şimdi
şimdi
bakalım.
hızlı ve tekmeli.
Hızlı tekmili de Figo çıkabilir mi?
tamam hızlı ve tekmeli.
Efsane kart çıkabilir.
Cidden cidden tekmeli arkadaşlar.
Evet.
Evet, bir, iki, üç.
Michael Owen.
Michael Owen.
Orduklar.
Arda Güler.
O Arda Güler. Evet ilk defa çıktı değil mi bize burada?
Evet, Michael Owen da normalde Icardi oluyordu ama evet.
Evet. Evet. Amartey çıktı. Olsun değişik olması güzel bir şey.
Evet. Ve Arda Güler.
Livakovic. Arda Güler.
Çok güzel.
Evet. Şöyle Arda Güler'i koyalım.
Evet. Bir, iki, üç.
Pele!
Oo, bir Pele daha.
Van Persie.
Van Persie, Pele.
Evet, iki efsane.
Evet. Ve Nesta.
Siyah ya.
Şöyle bende de Bertuğ
Nesta.
Aa, Iniesta'ya bir şey yazmışlar.
Yıldırım.
78 milli maçta 8 gol.
Nesta. Evet.
Evet. Şöyle hemen
Efsane kart. İşte diyorum ya Figo ve ZİDANE da çıksa onlara da efsane yazacaklardır.
çok güzel olur. Bir, iki, üç.
Edin Dzeko
Van Persie.
Dzeko hangi takımda?
Manchester City.
Dzeko ama nostalji.
Ama nostalji olarak çıkmış çünkü Bosna Hersek yok.
Evet.
Nerede? Manchester City 2012 forması.
Evet. Bende de Van Persie.
Nostalji kartı olarak çıkmış.
Ve evet.
Evet, sende de Van Persie nostalji olarak çıkmış.
Salah yine bizi buldu.
Salah, evet. Yine Salah'tan kaçış yok.
Şimdi yenisi mekanik.
Aradığımızda çıkmadı ya.
Evet.
Şimdi bizim gönlümüzü almaya çalışıyor.
Aa, aa bak bunda ZİDANE çıkabilir.
Aa evet. Bir, iki, üç.
Evet.
Ronaldo 2 Ronaldo.
Do, evet Salah yine çıktı.
Evet yine Salah.
İki Ronaldo'yu buldu Berk. Berk kadro olarak da güzelsin. Sadece sende şu an ZİDANE veya Figo eksik.
Evet. Bir, iki, üç. Yine Salah.
Salah, Salah, Salah. Artık Salah'a söylemeyelim, yanındakileri söyleyelim.
Evet. Evet. Gavi.
Asensio, Gavi.
Evet.
Yeter.
Bir, iki, üç. Ve ZİDANE!
ZİDANE. Evet, Cristiano Atsu, ZİDANE.
ZİDANE.
Enes tüm hepsini aldı.
Final. Evet, Enes hepsini kazandı.
Evet ZİDANE.
ZİDANE 108 milli maç, 31 gol, 10 numara efsane oyuncu Zinedine ZİDANE.
Evet çok güzel. Evet yine de ZİDANE.
Cezayir asıllı. Evet, Müslüman futbolcu Alvarez, Romero, Ferdi Kadıoğlu.
Evet.
Şimdi arıyorum.
Şimdi bütün kartlar şu an Enes'te ve erken sevinmemek lazım.
Şu an bende. Evet bir, iki, evet arkadaşlar bilmek lazım.
Aç bakalım.
Bir, iki, üç.
Osimhen, Ömer Toprak, Osman çıktı daha doğrusu.
Osman.
Rodrigo, Marquinhos.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet.
Osimhen bir de hologramda ilk defa çıktı herhalde.
Hadi.
Var mıydı?
Evet ilk defa çıktı. Fotoğrafı biraz değişik geldi bana.
Evet. Aç bakalım.
Evet. Sen aç kardeşim.
Aç.
Bir, iki, üç. Gabriel Jesus.
Evet.
Rodrigo.
Aynısı. Şimdi son kart mı?
Evet.
Yok. Son kart daha kutular var ama.
Son. Bir, iki, üç.
Evet.
Delight.
Walker. Berk yine kendine yakışanı yaptın. Arda arda 3 tane kart aynı kartı çıkarttın.
Delight. Şimdi tamam sen aç kardeşim.
Şimdi
Mini kutumuz.
yeni kutumuz değil mi bu? Yeni kutu.
Evet yeni kutu.
Evet. Hadi bakalım yeni kutudan gerçekten yeni kutuya yakışır kartlar çıkacak mı?
Ben
Sen de at, tamam. İki ver. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana.
Evet.
Ver onlar da bana. Ver. Yok pardon bunlar bana yok. Bu da ikisi size.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Merak ediyorum hologramda ne çıkacak?
Bir, iki, üç.
Bernardo
Anthony
Anthony.
Silva.
Silva.
Evet.
Bu kartlarda Anthony çok fazla.
O zaman evet.
Rodrigo, Anthony,
Evet. Bir, iki, üç.
Mane.
Mane.
Hani bu ikisi de çok fazla o kartlarda.
Evet. Evet. Halbuki farklı kutu aldığımız halde.
Evet. Bir, iki, üç.
Yine
Yine Mane.
Sen aç. Ah evet.
Mane. Demek ki ne yapmak lazım? Kutuları hep aynı yerden almayacaksın. Farklı mağazalardan alacaksın.
Evet. O zaman kardeşim sporcu ikinci devre açıyor son transfer.
Evet. Hadi aslanım benim be.
Evet.
Bir.
Hologram. Her, her zaman gibi evet.
Ve Umut Bozok bizi şaşırtmadı. Şöyle.
Umut Bozok.
Evet. iki Trabzonlu.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Bir tane de bana. Ver bakalım. Bana da şimdi bir Maradona çıkar mı?
E,
Çıkar mı dedim çıkmadı.
E Lukaku.
Evet. Lukaku. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Robert Lewandowski.
Bernardo Silva.
Lewandowski çıktı.
Robert Lewandowski.
Silva çıktı.
Silva.
Aç bakalım. Şimdi
Bir, iki, üç.
Ronaldinho, Kylian Mbappe.
Mbappe.
Elmas.
Ronaldinho, Mbappe. Hadi şu Zidane'ı bulduk. Figo'yu bulalım ya. Figo bunda çıkıyordu değil mi?
Hadi. E, Figo bunun...
Ya bir kartın en sağ tarafında çıkıyordu.
Evet, evet.
Evet.
O yok lan.
Hologram.
Şöyle aç bakalım baba.
Hadi Figo.
Arda Güler.
Oo Arda Güler ama Fenerbahçe. Bir dakika Arda Güler burada nerede çıktıydı?
Evet. Arda Güler.
Kime çıktıydı? Ee, e, şöyle evet.
Bana.
Şurada şöyle hemen yan yana koyalım.
Evet. Çok güzeller.
Fenerbahçe Real Madrid olarak.
Babacığım bak. Bir kartım senin.
Evet bu da benim şansıma bakalım.
Ve
Ah Mudryk.
evet.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Eden Hazard.
Aynısı çıktı babamla.
Hmm, aynı kart. Son kartlar.
Bir, iki, üç. Eden
Erling
O
Hazard.
Haaland.
Haaland, Dzeko, Valencia.
Evet.
Valencia gitti. Edin Dzeko geldi Fenerbahçe'ye.
Evet.
İkisi de aynı kartta çıktı. O zaman evet.
Evet. Al kardeşim yırt. Evet.
Şöyle Belki şimdi sen açamıyorsun.
Evet.
Enes açsın. Evet.
Evet. Evet. Şöyle hologram.
Ver hologram. Bende tek bir tane değil mi burada hologram?
Evet hologram bir tane. Ve hakime.
Açalım ve Hakimi, Aşraf Hakimi bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir de bana hadi hadi.
Al kardeşim. Bir bana.
Luis Figo burada mısın?
Ve ah be.
Ah be, kim bu? Hakan Çalhanoğlu, Kane, Harry Kane.
Kim Hakan Çalhanoğlu. Evet.
Şöyle
Evet bir, iki, üç, Beckham.
Beckham ve
Verratti.
Baba.
Rashford.
Evet.
Hadi son kartlar.
Bir, iki, üç. ronaldo,
Do ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
ronaldo. İki ronaldo.
Evet. İki Ronaldo, biri Enes'te, biri Berk'te çıktı.
Evet.
Ama biz şeyi bulamadık.
Figo.
Figo'yu bulamadık. Figo hangi kartta çıkar?
Şu yeni mekanikte ZİDANE çıkıyordu.
Ama Figo, Figo.
Ama bize Figo lazım.
Evet.
Bize bir tekmelden bakalım.
Şurada şu hızlı tekmeli şöyle iyice bir karıştıralım.
Belki tek tek sonda oluyormuşum.
Şöyle şu ikiliyi alalım.
Evet.
Birer tane alın. Bir tane de ben alayım ya. Evet, bir tane de ben alayım.
Üçümüz de
Üçümüz. Bir dakika. İkiliyi benim açmam daha kolay olur.
Bir, iki, üç.
Bir dakika dur.
Tamam. Bir, iki, üç.
Bir.
Robert Lewandowski.
Lewandowski. Bize aynı çıktı babama.
Evet. Tete.
Tete.
Evet, bize Lewandowski.
Evet, Lewandowski çıktı size. Bana da Tete çıktı. Başka başka hangi kartta çıkabilir Figo?
Evet.
Figo, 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 Figo şeyde çok çıkıyor ya normal mekanikte.
Evet ya.
Evet. Unuttum. Başımda hatırladım. Evet birer tane bundan açalım. Figo'yu bulamazsak artık Zidane'la günü kapatacağız.
Bitti. Evet. Tamam ben babam biz babamı bekleyelim.
Bekleyelim, bekleyin, bekleyin.
Bir, iki, üç.
Bir.
Gavi Asensio.
Ederson. Ah be, Berk'le aynı kart çıktı.
Evet.
Yine sana Asensio, Gavi çıktı.
Gavi. Evet.
Ortadakini söylemeyelim.
Evet söylemeyelim.
Söyledikçe çıkıyor çünkü. Ronaldo. Ronaldo çıksın, çok çıksın. Evet biz yani aradık, bulamadık.
Evet.
Yani eee, başka bakacağımız kart çıkar dediğimiz Figo.
Oh. Nerede olabilir? Şunda olabilir bak.
Şunu bak şundan birer tane daha açın.
Evet.
Son. Kapatıyorum.
Son.
Böyle açın. Şöyle açın.
Evet şöyle.
Çıkmazsa da artık şansımıza
Bir.
Luka Modric, Lucas Torreira.
diyecek.
Ve Ronaldinho Ronaldo.
Evet.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Bugün bugün ZİDANE'ı bulduk ama iyi ki iyi ki iki futbolcuyu aynı anda arıyoruz.
Evet yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar Zidane. Evet arkadaşlar Zidane'ı
Evet.
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
bulduk.
Abone olun.
Figo'yu bulamadık ama
Like atın.
Evet.
ZİDANE'ı bulduk. İki efsaneden birini bulduk.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olun. Like atın. Zile basın ve paylaşın. Görüşürüz.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.